Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül Öztürk. Bugün size yine aslında bunları daha düzenli yapacağım. Artık tek bir markadan, hani Zara'yı tek bir şekilde gezerim ama diğer markaları, mesela bu tarz İnditex gruplarını böyle tek bir videoda toplayacağım. Daha güncel bir şekilde yeni gelenleri sizinle paylaşmaya çalışacağım. Umarım yine güzel bir video çekebiliriz. Bakalım neler neler gelmiş, hepsine tek tek bakacağım. Bu boyundan bağlı elbiseyi gerçekten beğendim. Hem kumaşı böyle pamuklu bir kumaş, astarlı. Önden de şöyle bağcığı var. Desenleri de gayet güzel bence. Şöyle göstereyim. Kodu ve fiyatı bu. Bu bağlama detaylı eteği de çok sevdim. Mesela mayo bikinilerin üzerine de çok güzel oluyor. Böyle basic bir tişörtle falan çok güzel olabilecek bir parça. Şunun da hemen koduna bakayım. Bu sezon çok böyle etnik desenli, hani daha şalvar gibi rahat kesim pantolonlar çok böyle trend. O yüzden Pull and Bear'e bakabilirsiniz beğenirseniz. Şöyle kodunu onun da paylaşmış olayım. Bir de şu triko elbiseyi çok beğendim. Biraz iç gösteriyor aslında. Plaj elbisesi gibi de giyilebilir. Şöyle yandan da derin bir yırtmacı var. O yüzden sevdim. Böyle uzun elbiselerde yırtmacı çok beğeniyorum. Özellikle sırt detayına bayıldım. Şunu şöyle göstereyim. Kodu da bu. Dediğim gibi size böyle etnik desenli parçalar, takımlar, pantolonlar çok trend. Böyle şortu çok güzelmiş. Böyle takım olarak çok beğenmedim ama ayrı ayrı bence almak daha güzel olur. Bunları bir bulup kodunu paylaşacağım. Aynı şekilde bir de elbisesi de var boyundan bağlı. Önden şöyle derin bir yırtmacı var. Kumaşı falan gayet güzel bence. Sırt detayı da hoş. Hemen şunun bir fiyatını vereyim size. beş yüz elli T L elbisenin fiyatı. Şort gerçekten çok hoşuma gitti ama. Bayağı beğendim. Şunu hemen çekeceğim. Bir de indirimde çok güzel bir vinil terlik buldum. Bunların aynısı zaten Zara'da da vardı. O yüzden eğer ayak numaranızı bulursanız kaçırmayın. Şu an iki yüz yirmi T L olmuş. Kodu nerede? Kodu da. Kodunu göremiyorum. Yani şurada. iki yüz yirmi T L bence her şeyle de kullanabileceğiniz güzel bir terlik. Ben de şöyle aynalı, kemerli falan böyle daha etnik, bohem havada bir pantolon buldum. Kumaşı falan çok çok güzel. Bir de bunun büstiyeri var. Onu bulabilirsem onu da göstereceğim size. Bulamazsam da linke mutlaka eklerim.
Bir tane de şöyle uçları da böyle pullu falan çok tatlı bir etek buldum. Bunu da sevdim. Kumaşı falan çok güzel. Bence bunu bir basic tişörtle falan çok rahat kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim fiyatını. Önden şöyle düğümlü. Bayağı güzel bir etekmiş aslında. Hani öyle çok açık da değil. Bir de şu önden böyle ipli crop'u beğendim. Desenleri çok hoşuma gitti. Kumaşı da güzel. Hafif de böyle İspanyol kollu. Bunun da hemen fiyatını vereyim. Ben bu boxer gibi gözüken şortu da çok beğendim. Kumaşları çok tatlı bir kere. Pamuklu böyle şey kumaşlar, tiril tiril. O yüzden hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bir de şu beyaz gömleği çok beğendim. Bunun birkaç rengi daha var. Yeşili, laciverti. Bence bunla, bu tarz şeyler her şeyle kombinleniyor. O yüzden bunlara bir bakın. Şöyle göstereyim. Aslında böyle havalar serinlediğinde bu tarz kazaklar, ajurlu kazaklar çok kurtarıcı oluyor. Ama bunun trikosunu çok beğenmedim. Yalan değil. Ama rengini ve modelini beğendim açıkçası. Bir bunu göstereceğim. Bir tane de şunu beğendim aslında. Bu bayağı güzel. Mesela hani, e, hava serinleyince böyle şifon elbiselerin üzerinde falan çok güzel duruyor bu tarz kazaklar. Veya işte böyle denim şortların falan üzerinde güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir de böyle basicleri crop şekilde kullanmayı çok seviyorum. Eğer kullanmadığınız tişörtünüz varsa kesin aynı şey olur. Ama derseniz ki hazır kesilmişini alayım, yüz on liraya Pull and Bear'de alabilirsiniz ama Trendyol'da çok daha ucuzları var. Oralara bakın derim. Artık yaz sonunda sweatshirtler ortaya çıkar ve ben gerçekten Pull and Bear'ın sweatshirtlerini çok beğeniyorum. Biraz bu sezon fiyatlı beş yüz lira olmuş. Şöyle göstereyim ama baskısı falan çok güzel ve içi de böyle polar. Mesela Nautica ile Pull and Bear de böyle bir işbirliği yapmış. Bunu da gerçekten beğendim. Laciverti çok güzel ve alt lastiği böyle çok, e, sıkı olmayınca daha çok seviyorum. Daha düz kesim geldiğinde. Fiyatı biraz tabii yüksek bunun da ama gerçekten çok güzel bir sweatshirtmüş. Beğendim bayağı. Şimdi Pull and Bear'den çıktım. Diğer Bershka ve Stradivarius'a da bir bakacağım. Çok fazla bir şey yok ama beğendiklerimi şöyle sizinle bir paylaşmış olmak istedim. Ve bu videoda size bir link hazırlayacağım. En azından bu Pull and Bear, Bershka'da beğendiğim ürünlerin hepsini tek bir linke toplayıp bilgi kutusuna bırakacağım. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hadi diğerlerini gezelim. Evet, şimdi biraz Bershka'ya bakalım.
Bershka'da trench coatlar çıkmaya başlamış. Biliyorsunuz çok seviyorum trench coatları ve böyle, e, ara mevsimde her zaman kullanacağınız bir parça oluyor. O yüzden şöyle göstereyim, yedi yüz elli T L. Çok beğendim bunu. Bayağı oversize ve kalıbı çok güzel. Hatta içinde astar yokmuş bu arada. Onu da belirteyim ve de çok güzel bir hakisi var. Onu da şöyle paylaşayım. Biraz da oversize bir kalıp. Hatta ben bir giyeyim bir tanesini. Hemen giydim bir tane trench coat. Biliyorsunuz çok çok sevdiğim bir parça olduğu için. Bunları zaten tam mevsiminde detaylı gezerim. Ama bence döviz bu şekilde artıyorsa bu fiyatlar da iki gün sonra pahalanır. Şu an yedi yüz elli T L'ymiş. Şöyle göstereyim. Kalıbı falan çok güzel ve oversize bir kalıp. Bence uzunluğu da çok iyi. Ee, small beden bu üzerimdeki. Buna bir bakın, bu Bershka'da. Mesela adaçayı yeşili trench coatlar da var. Bunun kumaşı daha böyle su geçirmez, daha kalın, tok duran bir parça. Ve içi de astarlı böyle. Bunun fiyatı bin yüz T L. Şöyle göstereyim bir dakika. Detaylı şöyle paylaşayım. Hatta burada bir de daha sarıya dönük bir beji de var. Bu astarsız ama. Ha, astarlı pardon. Az kalsın. Yanlış bilgi veriyordum. Bu da güzelmiş. Bunu da beğendim. Mesela uzun trench coatları falan sevmiyorsanız şöyle kısaları da var. Hatta bunu da hemen bir giyeyim bir dakika. Evet, hemen giydim geldim. Dediğim gibi eğer böyle çok uzun trench coatları falan sevmiyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Apoletli falan oluşu çok hoşuma gitti. Kumaşı tam trench coat kumaşı ve kalıbı bol böyle. Şurada kemer bence gereksiz mi olmuş? Bakayım bağlarsam. Ha, aslında bağlayınca da güzel duruyormuş. <laughs> Beğendim. Değişik, bence güzel. Mesela jeanlerle, yüksek bel parçalarla falan çok güzel olabilecek bir trench coat mu diyeyim, <laughs> rüzgarlık mı diyeyim. Ha, arkasında da şu katı var. Çok beğendim o yüzden. Aa, çok güzel. Bu sezon çok moda olan bir büstiyer buldum size. Sadece göğüs yerinizi kapatan böyle destekli balenli ve bence rengi de inanılmaz güzel. Bir somon rengi. Önü daha böyle şey, e, asimetrik geliyor. Arkası daha kısa. Şöyle bunu bayağı beğendim. Bakalım ne kadarmış. Bir saniye göstereceğim. Ama nerede? Bir dakika. Aa, bir de şöyle kabartılı güllü böyle bir tülden yapılmış şifon bir büstiyer de göstereceğim. Ortası şöyle V şeklinde. Bakayım bunun fiyatı ne kadar? Size çok seksi bir büstiyer daha göstereceğim. Sadece önünde şöyle bir gül var. Arkası da şöyle ışıltılı bir şekilde böyle sırt detayı var. Çapraz iple bağlıyorsunuz. İpi falan çok güzelmiş. Biraz iddialı ama bilmiyorum. Belki tatilde giyilebilecek bir Crop olabilir diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Bu sezon yine böyle kargo pantolonlar çok trend olacak. İsterseniz böyle kamuflaj desenlisi veya işte yeşili, bej rengi, her rengi var açıkçası. Ama paça boyları, yani bilekleri lastikli değil, daha düz geliyor. Ee, şu anda lastikleri görmedim. Bir de şunun bir fiyatını göstereyim hemen size. Bakalım bunlar da aynı mı? Kalınlıkları çok kalın değil, çok da ince değil ama onu da belirteyim. Çok güzel bir elbise buldum. Göğüs kupları, kalıbı bence çok güzel. Şöyle bacakta da derin bir yırtmacı var ama kumaşı maalesef polyester, yani böyle spagetti askılı falan, çok çok beğendim bunu. Bir dakika, çok seksi gösterir bence ama kumaş keşke biraz daha düzgün olsaydı. Şöyle kodunu bırakayım. Ay çok güzel. Kargo pantolonda bu antresit olanını çok beğendim. Rengi çok güzel bence. Yüksek belli. Bir de şöyle kodunu göstereyim. Ay burada bir de paraşüt kumaştan şöyle balon pantolonlar var. Dilerseniz bileklerini daraltabiliyorsunuz. Bir de çok güzel bir yeşili var. Onu da sevdim. Böyle rahat rahat giymeyi seviyorsanız eşofman gibi bu tarz pantolonlar çok kullanışlı oluyor. Bir dakika, hangisinde etiket var? Ay, heh, buldum. Bir de bu böyle biraz batik gibi olan elbiseyi çok beğendim. Saten bir kumaş, rengi çok güzel. Önden şöyle düğümlü falan. Ay, bayağı güzel duruyor bu. Bir de şunun fiyatına bakalım. Şöyle göstereyim. Mavi elbisenin bir de böyle nar çiçeği, eflatun karışık olanı da varmış. Bu da güzel duruyor ama benim favorim mavisi. Bir de size şöyle file bir büstiyer göstereceğim. Mesela akşam falan hani genelde ben beğeniyorum açıkçası bu tarz bir şey giymeyi. İçine böyle farklı renkte bir büstiyerle tamamlayabilirsiniz bunu. Fiyatı ve kodu bu. Giyilmiş hali de bu. İçinde şöyle kısa bir strapless, e, astarı da var. Bir de şöyle bir büstiyer buldum. Şifon. Oturuşu falan vücuda bence çok güzel durur. Yani içinize gösteriyor bu arada. Bayağı şifon bir kumaştan yapılmış. Bunun bir acı kahvesi bir de beyazı da var. Şöyle göstereyim, belki bunda model daha da net anlaşılır. Gerçekten çok güzelmiş bunun duruşu. Tabii ki kumaş kaliteli değil ama hani büstiyer için alınabilir. Şöyle göstereyim. Bir de beyazı da var. Bir de burada acı kahve, şifon, böyle bir drapeli bir elbise buldum. Fiyatı dört yüz yirmi liraymış. Kodu bu. Gerçekten tatlı duruyor. Üste tam oturur.
Bu beli lastikli böyle kargo pantolonu da çok beğendim. Havuç kesim gibi biraz duruyor. Rengi de çok güzel ve çok yumuşacık. Fiyatı, etiket biraz dönmüş. Bir dakika. Ne kadarmış? üç yüz altmış dokuz T L. Bir de şu inci triko boyundan bağlı elbiseyi çok beğendim. Rengi böyle kırık beyaz. Yandan şöyle yırtmaçları falan var. Sırtı açık. Şöyle geliyor. Bir de şu haki pantolonu çok beğendim. Belden lastikli, biraz böyle eşofman havasında. Daha böyle, e, salaş bir tarzı var. Hani mesela dizleri falan daha böyle pileli falan. Çok hoşuma gitti açıkçası. Böyle bol kesim pantolonları croplarla falan aşırı yakıştırıyorum. Şöyle kodunu bırakayım. Fiyatını bir dakika. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatı beş yüz elli T L. Bu haki crop'u da çok beğendim. Şurada böyle bir pencere detayı var. Kumaşı falan gerçekten çok güzel. Sırtını da bir göstereyim. Şöyle lastikle. Şöyle bırakacağım bir dakika. Çok fazla böyle baskılı sweatshirtler var. Bunları da çok beğendim. Bir de şöyle mini boy bir strapless denim elbise göstereyim. Bu da son olsun. Böyle bele oturuyor ve, e, bayağı büyükçe de bir fermuarı var. Bakalım ne kadar. beş yüz elli T L fiyatı. Ve şimdi son bir Stradivarius'a da gireceğim ve videoyu burada bitireceğim. Çok fazla bir ürün bulamadım açıkçası. Sadece beğendiklerimi o yüzden eklemeye çalıştım. Öyle. Bu derin V yaka body'leri beğendim. Alttan çıt çıtlı böyle zıbın gibi olduğu için daha gergin de duruyor. Kırmızı rengi de var. Şöyle göstereyim. Fiyatı bu ve aynı zamanda böyle çift katlı olduğu için de çok tok duruyor. Böyle blazer içine falan çok şık bir parça. Burada da çok güzel. Bakın bunların kumaşları gerçekten çok iyi. Desenleri de çok tatlı, böyle yazlık. Cıvıl cıvıl böyle etekler, şortlar falan buldum. Bu şort bu arada.
Beni şu an çok meraklandırdı.
Fiyatı üç yüz otuz lira. Kodu bu. Şunlar da şort. Bunlar da böyle etek. Şöyle daha uzaktan çekeyim. Çok tatlıymış bu, beğendim. Kumaşları da dediğim gibi iyi yani, polyester değil. Şöyle fiyatı aynı. Güzeller. Mesela şu büstiyeri de gerçekten beğendim. Kumaşı falan da çok güzel. Şöyle drapele.
Gayet güzel. Ay, Stradivarius'ta çok beğendiğim bir elbise gördüm. Şöyle çiçekli ve kumaşını aşırı beğendim. Şöyle kare yaka mesela. Buradan da böyle kare bir kesintisi geliyor. Çok güzel ve burası destekli olduğu için çok güzel belinize oturuyor. Burası da şu şekilde drapeli geliyor. Bence yaz için çok ideal bir elbise. Arkası da kare. Çok beğendim bunu. Bir tane de şöyle düz biraz örme bir elbise buldum. Boyun detayını falan çok sevdim açıkçası. Sırt açıklığı da çok iyi. Aynı önüyle arkası bir. Şöyle detayını göstereyim. Sanki bir pike gibi. İçi de astarlı. Herhangi bir yırtmacı vesairesi yok. Böyle şehir içerisinde hemen giyecek bir parça. Bence buna da bir bakabilirsiniz. Gayet güzel. Bu barbur görünümlü <laughs> mumlu montlar bu sezonda var. Gerçekten çok çok ama beğeniyorum. İçi böyle kapitone, bayağı da kalın. Üzerimdeki benim small beden denedim bu arada. Aklınızda olsun. Duruşu falan mesela basenlerimin altında gayet güzel. Kolları falan gayet iyi oldu. Kardeş. Geçen sene ben Zara'dan almıştım böyle crop denim bir mont. Alırken açıkçası çok tereddüt etmiştim ama her şeyle o kadar çok yakışıyor ki. O yüzden bence bir bakın. Bu çok güzel taşlama. Bu şortları da çok beğendim. Mesela kumaşları falan gayet güzelmiş. Tiril tiril. Fiyatı da üç yüz otuz T L. Şöyle göstereyim. Gerçekten kumaşı çok iyi. Bir de onun daha keten görünümlü rengi var ve kötü karelisi varmış. Burası da zebra desenli. Zaten bir önceki videomda şeyi göstermiştim. Tulumunu göstermiştim size, paylaşmıştım. Şimdi de pantolonunu paylaşayım. Kumaşı falan gerçekten çok güzel. Böyle tiril tiril. Hemen fiyatına da bakalım. dört yüz otuz liraymış fiyatı. Şöyle göstereyim. Üstlerine de şöyle croplarla mesela takım yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Düz kesim bakalım. Kare yaka. Gayet güzel. İçi de astarlı. Crop'un fiyatı da üç yüz T L'ymiş. Şöyle göstermiş olayım. Kabinde çok sıra olduğu için üşendim. Bunu zaten bir öncekinde de böyle çok bayılarak göstermiştim. Gerçekten çok güzel. Keten bir kumaş, böyle zebra desenli bir tulum. Böyle bir ipi de var. İsterseniz normal siyah kemerle de çok güzel kombinlenebilir. Bunu bayağı beğeniyorum açıkçası. Çok tatlı değil mi? Çok güzel.
Ve yine mini böyle düşük belli Miu Miu benzeri etekler bu sezonda gelmiş. Bakalım ne kadar. Çok güzel güneş gözlükleri var ama hepsi alarmlı olduğu için gösteremiyorum size. Mesela şöyle kedi gibi. Fiyatları da hep, hemen hemen hepsinin aynı, yüz doksan T L. Alarmlı olduğu için açamıyorum ama bu sezon biliyorsunuz bunlar çok trend böyle. O yüzden paylaşayım istedim. Şöyle. Aslında Mango'yu bu videoya eklemeyecektim. Onu başlı başına tek bir video olarak çekeceğim, Zara ve Mango'yu. Ama birkaç tane beğendiğim parça olunca paylaşayım istedim. Şu an kamerada bence bir basma giymişim gibi gözüküyor ama o kadar güzel bir elbise ki böyle tam günlük giymeye çok uygun böyle saten bir elbise. Şöyle envelop bağlanıyor. İçinden de yine tutturuluyor. Gayet tatlı. Bunu X S denedim bu arada. Şöyle işe falan çok uygun. Arkası falan çünkü kapalı. Çok şeker bir elbise. Dediğim gibi kamerada bence kötü çıkıyor ama eğer bir mağazaya uğrayabilirseniz bir bakın. Kumaşı falan çok güzel. Bir tane de şöyle çok güzel kumaşı olan böyle tensel bir kumaş. Ee, arkasında sırt detayı böyle tek ip olarak geliyor. Gerçekten çok güzel bir body. Bunu bayağı beğendim bu tişörtü. Boyu da aslında çok kısa değil. Şöyle de hatta üzerime bırakayım da tam göstereyim size. Mesela bayağı ideal bir boyu var. <laughs> Bir body. Bu, bunu her zaman kullanabilirsiniz. Bence çok güzel bir parça. Bir de şöyle çok güzel bir e, bermuda şort buldum. Kendinden de şöyle saten bir kemeri de var. Bunu otuz dört, bunu da X S denedim sanıyorum. Yine etiketleri çekerken paylaşırım. Bence şehir içerisinde çok uygun bir kombin. Çok rahatlıkla böyle giyecek bir parça. Bayağı beğendim. Hem rengini hem de kumaşını çok sevdim. Zaten tişört benim aşırı favorim oldu. Şort kodu bu. Bu da bluzun fiyatı. Yine kumaşını çok beğendiğim saten böyle puantiyeli bir e, tulum denedim. Sırtı şöyle açık, arkası lastikli, o yüzden çok rahat. Ama bence ben bunu kendi kemeri yerine kahverengi bir kemer uydururdum. O zaman daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Şöyle bronz tende mesela yazın tiril tiril giyebileceğiniz güzel bir parça bence. Burada şurada lastik var ama sanki bir lastiği sert olduğu için şuradan hafif bir kasma yapıyor. Onu bir söyleyeyim de ben. X S bu arada bu üzerindeki.
Evet, bu haftaki videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bence böyle bir video çekmek daha mantıklı geliyor bana. En azından hemen hemen her markanın ürünlerini, yeni gelenleri daha güncel bir şekilde paylaşabilirim diye düşünüyorum. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.